Merhabalar, ee, Yunus Altunbıçak ben. Konzek Teknoloji'de C T O olarak görev alıyorum. Ee, profesyonel iş hayatıma iki bin birden itibaren başladım. Ee, iki bin on beş ve on altı yılları itibariyle Konzek Teknoloji'nin kuruluşunu gerçekleştirdim ve o yıllardan beri de aslında yapay zeka alanında çalışmaları yürütüyorum profesyonel anlamda. Yaptığımız çalışmaları daha çok e, üretim sektöründe olmasıyla beraber vereceğim örnekler birazdan e, üretim sektöründen de olacak. Bugün aslında biraz teknoloji konuşmak yerine e, bir paradigmadan bahsedeceğim. Yani Return on Investment'tan Return on Intelligence'a geçen R O I N diye adlandırılan bir paradigmadan bahsedeceğim. E, bunu işletmelere nasıl uygularız, e, işletmeler bundan ne elde eder? E, kısaca bunlardan e, bahsetmek istiyorum. E, Return on Intelligence e, bir organizasyonun ne kadar hızlı öğrendiğini, aslında kurulan e, yapay zeka sistemlerinin işletmeye ne kadar uyumlu olduğunu, işletmenin ne kadar e, işleri otomatize ettiğini e, ve burada toplam aslında sezgisel, kolektif zekanın e, iş birimlerine ne kadar katkısı olduğunu ölçen bir metrik aslında. E, sadece verimlilik artışı değil, sürekli öğrenen ve kendini geliştiren bir yapı. Neden sürekli öğreniyor? Çünkü e, işletmeler sürekli veri üretiyor. Bu üretilen verilerden sürekli e, elde edilen e, öngörülerle modeller besleniyor, yapay zeka modelleri besleniyor ve sürekli bir gelişen bir sistem söz konusu. E, üretimde olan tecrübelerimden dolayı aslında e, makine öğrenmesi algoritmalarıyla e, kestirimci bakımdan kestirimci kaliteye gibi aslında ilk akla gelebilecek makine öğrenmesi projeleri e, işletmelerdeki kalite sorunlarını minimize ederek e, verimliliği maksimize ediyor. Bu sayede de e, işletmelerin verimliliği aslında e, artıyor ve karlılıkları e, artıyor diyebiliriz. E, şimdi geleneksel R O I, işte Return on Investment, yatırımın geri dönüşüne e, odaklanır. E, finansal metriklere bakarak aslında buna e, karar e, veriyorsunuz. R O I hesabı böyle yapılıyor. E, statik başarı ölçüm vardı ve kısa vadeli kazanca odaklıdır. Yani yaptığım bir yatırım ne kadar kısa zamanda geri döner? R O I'nin en temel aslında e, bakış açısı bu. Fakat e, yapay zekanın artık e, gelişmesiyle beraber işletmelerde e, Return on Investment yerine Return on Intelligence, R O I N T kavramı çıktı. Ve R O I N T'in aslında odaklandığı konular zekanın geri dönüşü, öğrenme kapasitesi, dinamik adaptasyon e, ve uzun vadeli değer e, yaratımı. Yani artık e, işletmelerin sadece R O I bazlı yaklaşımdan ziyade yapay zekaya ne kadar yatırım yaptığı ve bu yatırımlardan elde ettiği kazanımlar da değişiyor bu arada. Sadece e, finansal açıdan değil, e, burada insan makine zekasının işte e, birleşimi ve se- kolektif zeka olarak adlandırdığımız e, bir kavram giriyor devreye. E, R O I N T'in hesaplaması e, bir formül var. Karar kalitesi, karar hızı, yaygın kullanım çarpı bölü risk artı maliyet. Burada bunun detayına girmedim çünkü bir yedi sekiz slide daha eklemek gerekiyordu. E, çok uzun bir maalesef bir e, vakit yok burada. Bir on dakika olması lazım, öyle biliyorum. E, sunumdan sonra bir paylaşım yapacağım LinkedIn'de, hem bu sunumu hem de bu R O I N T'in nasıl hesaplandığı ilgili bir e, sunum var orada. Merak edenler e, oradan e, okuyabilirler. Şimdi verimlilik, öğrenme ve kolektif zeka. Aslında R O I N T'in en temelinde bu üçü yatıyor. Verimlilik artışı, operasyonel süreçlerde hız ve maliyet optimizasyonu. Genelde bunun K P I'ları çevrim süresi, bir ürünü ne kadar hızlı ürettiğiniz, e, toplam ekipman verimliliği ve e, parts per million, işte e, milyon adetteki hatalı ürün sayısı gibi e, adlandırılabilir. Öğrenme kapasitesi e, operasyonel zekanın sürekli gelişimi ve bilgi birikimi K P I üzerinden bakılıyor buna. Kök neden bulma süresi ve bilginin tekrar kullanımı. Kolektif zekada ise insan ve makine zekasının birleşimiyle güçlenen karar alma K P I'yi söz konusu. Öneri benimseme oranı, yani elde etmiş olduğumuz verilerle nasıl öneriler benimsiyor ee, ve human in the loop, yani siz istediğiniz kadar bir yapay zeka sistemi kurun, tüm sistemleri otomatize edin. Elbet bir noktada yine bir insanın bir onayına ihtiyaç duyuyorsunuz. Örnek verecek olursak bir finans konusunda çalışan bir agent'ınız var ve ödeme yapma adımına geldiği zaman bunun otomatik bir şekilde yapılmasını şu anda kimse istemiyor. En son noktada yine bir onay isteniyor. Buraya gönderme, ödeme yapacağım, onay veriyor musunuz şeklinde. Buna da human in the loop kavramı deniyor. Ee, organizasyonel zekanın üç temel boyutu öğrenme hızı, adaptasyon yeteneği ve karar akıllandırması olarak bunu adlandırabiliriz. Aslında burada e, veriye dayalı kararlar alıyoruz. Bunlar ne kadar sofistike? İnsan sezgisiyle makine zekası nasıl entegre ediyorsunuz? Stratejik kararlarınızda zeka katmanları nasıl çalışıyor? E, açıklanabilirlik skoru. Yani bir karar aldığınız zaman bu kararın gerekçesi ne? Hakikaten doğru mu karar alındı, yanlış mı karar alındı gibi e, metriklere bakmanız gerekiyor. Bir de alınan kararın yanlış olma durumu da söz konusu. E, bunun maliyeti ne? Burada bakmanız gerekiyor.
Ee, üretimden perakendeye insan makine zekası birlikteliğine bakarsak burada e, üretim sektöründe işte kestirimci bakım, kalite kontrol ve enerji duyarlı çizelgeleme ile beraber enerjide talep yanıtı ve karbon yoğunluk farkındalığı, finans sektöründe risk analizi, yatırım stratejileri, sahtekarlık skoru, açıklanan risk, gıdada raf ömrü tahmini ve israf e, azaltımı, perakende ise dinamik fiyatlama, ürün çeşitli yönetim ve müşteri yaşam boyu değeri tahmini gibi e, örnek aslında e, yapay zeka uygulamalarını sayabiliriz. Bu örnekler tabii genişletebilir, sektörler genişletebilir. Bunlar ilk akla gelen örnekler olduğu için bu sunumda yer verdim. E, stratejik karar almada zekanın getirisi nedir? E, veri zekası, ham veriden anlamlı içgörüler üretme. Şimdi en çok karşılaştığımız sorun aslında, daha doğrusu sorun değil, soru değil. E, işletmelerde çok fazla veri olan işletmeler var. Olmayanlar da var ama verisi olan birçok iş, işletmeyle karşılaşıyoruz. En çok sorulan sorulardan birisi, evet biz dijital dönüşümün, e, dijital dönüşüme inanıyoruz ve bununla ilgili yatırım da yapıyoruz. Bir sürü sistemden veri de topluyoruz. Biz bu verileri ne yapacağız? En çok sorulan sorulardan birisi bu. Dolayısıyla anlamlı içgörü üretme kavramı burada önemli. Toplanan veriler arasındaki korelasyon, talepler, e, bu talepleri hangi verileri nasıl yerine e, nasıl karşılarsınız, e, nasıl bir e, yapay zeka sistemi kurarak bunu hayata geçirirsiniz gibi aslında çok önemli e, aşamalardan birisi. E, öngörü zekası geçmiş verilere bakarak geleceği tahminleme. Yani sizin aslında bir çalışma sisteminiz var, işletmenizin bir çalışma sistemi ve sürekli değişiyor bu. E, piyasa şartlarına göre, müşteri davranışlarına göre, tedarikçilerin davranışlarına göre değişen aslında sizin şartlarınız var. Süreçleriniz değişebiliyor, e, hızlanmanız gerekiyor, çevik olmanız gerekiyor. E, ve buna göre de e, kuracağınız sistemin e, bu değişime ayak uydurması gerekiyor. E, geçmiş verilerden, yani eğitmiş olduğunuz modeller zaten geçmiş verilerden hani besleniyor. Gelecekle ilgili tahminlerde bulunarak sizin bu adaptasyonu aslında hızla yapabilmenize olanak sağlıyor. Karar zekası ise eğitmiş olduğunuz modellerin e, bir case durumunda karar vermesi ve bunu insanla beraber aslında insan artı makine zekası ile beraber size sunması ve onaylanmasıyla beraber e, işleme alınması olarak yorumlayabiliriz. Sektöre göre Return of Intelligence uygulamaları, üretimde çoklu ajan planlama, kapalı döngü kalite kontrol, finansta dinamik risk fiyatlama, kara para aklamanın işte e, engellenmesi artı insan onayı, e, akıllı bakım enerji tarafında talep yanıtı çizelgeleme, gıdada verim, kalite, dijital ikiz, tedarikte izlenebilirlik, perakende ise mikro segment kişiselleştirme, promosyon optimizasyon olmak üzere e, bugüne kadar e, karşılaştığımız e, yapay zeka projeleri nasıl R O I N karşılığı diyebiliriz. Return of Intelligence karşılığı diyebiliriz. Ee, burada dört tane metrik var aslında. Bu metrikler R O I N'in aslında hakikaten bir kavram değil, ölçülebilir iş sonuçları yarattığını da gösteriyor. Örneğin işte isabet artışı. Alınan kararın ne kadar isabetli olduğunun ölçülmesi, e, O I ve P P M'in ne kadar iyileştiği, yapmış olduğunuz üretimin, e, üretimle ilgili bir e, yapay zeka sistemi kurduğunuz zaman enerji tüketiminin ne kadar bir iyileşme sağladığı ve e, üretmiş olduğunuz bilginin tekrar kullanımı. Yani tekrar aslında geri beslemeyle beraber yapay zeka sistemlerinin e, daha iyi optimize edilmesi, modellerin daha iyi eğitilmesi için bu bilginin tekrar e, kullanılması diyebilirim. İnsan ve makine, evet, üstün performans şu anda tek başına yapay zekayı konumlayabileceğimiz yerler olmakla beraber ama insan ve makinenin beraber olması e, performansı oldukça artıran bir e, kurgu. E, burada süre de dolmak üzere, yani bu sunum <laughs> birazcık evet on dakikayı geçiyor maalesef. E, roller ve sorumluluklara geleyim. Operasyon, e, Human in the Loop yöneticisi, ajan orchestrator ki yapay zeka sistemleri burada ve e, verilerin izlenmesi ve e, auditler, güvenlik sistemleri gibi aslında burada rolleri e, özetleyebilirim. E, bu sunumda aslında en çok benim hani öne çıkarmak istediğim slide bu. E, şimdi burada biraz sistemlere e, değineceğim. Çünkü şöyle bir durum var. Sistemler iş sürdürülebilirliği için önemlidir. Yani bir iş, işin sürdürülebilir olmasını istiyorsanız sistem kurmanız şarttır. Hep de söylenir zaten. Sistem kurmamız lazım, sistem kurmamız lazım. Çok güzel e, kurulması gerekiyor. Fakat sistemlerin kötü tarafı vardır. Bir tarafı da şeydir, yaratıcılığı öldürür. Yani sistemin sürekli içinde olan insanlardan yaratıcılık beklemeyin. Dolayısıyla R O I N uygulaması yapacak ekipleri bu sistemin dışında tutmanız gerekiyor. Ee, özgür düşünce alanları yaratmanız lazım. Çünkü e, yaratıcı fikirler özgür düşünce alanlarında ortaya çıkar. E, R O I N uygulayacak ekibi bu şekilde değerlendirmeniz e, başarıya daha çabuk ulaşmanız konusunda yardımcı olacaktır. Evet, geleceği şekillenen üç dönüşüm: sistemik altyapı, kültürel dönüşüm. Kültürel dönüşüm burada çok önemli çünkü sistemi getirdiniz, yapay zeka sistemlerini, fakat bu farkındalığı arttırmadan bu sistemi getirirseniz eğer ciddi bir dirençle karşılaşıyorsunuz. Biz karşılaşıyoruz müşterilerimize kurduğumuz yapay zeka sistemleriyle beraber. Fakat bunu kurmadan önce bunun insanlara bir yardımcı asistan olarak hakikaten işlerini kolaylaştırıcı bir çözüm olduğunu anlattığınız zaman ve işleri ne kadar hızlandırdığını, hata oranını ne kadar azalttığını örneklediğiniz zaman bu kültürel dönüşümü hakikaten yaratabiliyorsunuz.
İnovasyon kapasitesi de yaratıcı özgürlük alanları ki az önce bahsetmiş olduğum konuyla ilgili. ROINT yol haritası, önce farkındalık, az önce bahsetmiştim. İki numara temel atma, A I ve veri altyapısını kurma. Üç numara entegrasyon, insan makine işbirliğini derinleştirme ve dört numarada olgunlaşma, sürekli öğrenen sistemleri hayata geçirme. Ee, burada stratejik sorular var işletmeler için. İşte R O I N T'i nasıl ölçüyorsunuz gibi ki e, sunumun ilk üçüncü slaytındayız sanırım. R O I N T ölçümü nasıl olduğunu dediğim gibi onu paylaşacağım zaten. Karar sistemleriniz ne kadar akıllı, inovasyon için özgür alanlarınız var mı ve organizasyonunuzun öğrenme hızı nedir gibi aslında bunlar çok stratejik sorular. Eğer bir R O I N T uygulamak istiyorsanız bu soruları evet işletmeler kendine sorup bunlardan çıkacak cevaplara göre de e, kararlarını vermeleri gerekiyor. Ee, Evet, son söz, yapay zeka çağında rekabet avantajı en fazla yatırım yapandan değil, en hızlı öğrenen, en çevik adapte olan ve en akıllı karar verenden yana. R O I N sadece bir metrik değil, organizasyon düşüncenin yeniden kodlanması demek. Ee, teşekkür ederim. Süre de doldu. Dinlediğiniz için çok sağ olun.